Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bomba bir içerik yapacağız. Ee, kardeşim Emirhan da yakında. Emirhan, sence bugün ne yapacağız?
Ne yapalım? Kart mı göster?
Şu ücret, dur. O değil. Bekle. Ücretsiz şeyimiz. Gel be Emirhan, gel be.
Ben bile bilmiyorum.
E, şimdi e, yeni e, biliyorsun bir bak. Arkadaşlar şu an Emirhan'a gösteriyorum. Şu anda oyuna Hank geldi ama bunu alacak kadar şeyimiz yok Emirhan, tamam mı?
Gerçek biliyorum. Hı?
E, bunu alacak kadar şeyimiz yok. Buradan birazcık şey yapacağız. Değiştirme şeyimiz varmış. Bak azıcık yapalım. Şuna aktaralım, değiştirelim.
Tamam, değiştir.
Ve arkadaşlar Hank'i aldık. Emirhan sürpriz yapacaktım. Ve aldık.
Nasıl hangi aldın?
Bak. Emirhan.
Tamam.
Arkadaşlar şu an Emirhan sürpriz yapacaktım. Bu yüzden biraz şey gibi bilmiyormuş gibi davrandım. Kusura bakmayın. Heh. Oğlum bin, onun kaç kredi arttı? Ee? Diğer ne oldu? Burada sıfır kredi yazıyor. Kapıyı ört Emirhan. Arkadaşlar bir de Hank'le bir gameplay yapalım. Emirhan çıkıyor da. Ya kapat şu kapıyı. Şunları bas bas bas. Bu arada arkadaşlar Clash of Clans videomuz vardı. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum yani. Sev İnşallah seversiniz. Şimdi bir gameplay'ini yapalım biz bunun. Bunun çok iyi. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Kardeşim bilmiyordu, ona sürpriz yapmak için. Bu arada biz ucuza aldık sanki ya. Evet. Şey Supercell'den bilgi şey Supercell şey demişti. Bir tane YouTuber'da izlemiştim. Şey, şey diyor. İlk alacağınız Destan Savaşı'da yüzde elli indirim mi ne varmış arkadaşlar. Şimdi çok da yanlış bilgilendirmek istemiyorum. O yüzden indirimli geldi. Gizemli'de de var mı bilmem ama Destansı da varmış arkadaşlar. O yüzden bir şey geldi arkadaşlar. Nedir onun adı? Heh. E, indirim. O, e, ilk açacağınız e, şeyden. E, sizin var mesela sizin bibiniz var diye düşünelim. Benim bibim var. O zaman indirimden faydalanamayacağım demeyin. Çünkü arkadaşlar şeyden alacağınız yani bu kredi yolundan alacağınız ilk destansı, yani sizin olmanız önemli, sizde olması önemli değil. İlk açacağınız için şöyle. İlk açacağınızda böyle bir indirim oluyor. Şunları da kes kes kes. Karakter yani güzel ya. Ama biraz yavaş vuruyor ya. Sıkıntılı. Otomatik de yapıyor da az hasar veriyor bir tek. Orada güzel gözüküyor. Bayağı güzel gözüküyor. Şöyle balonumuzu tak. Dediğim gibi arkadaşlar yani eğer sizde mesela Piper var. Benim Piper'ım var. O zaman indirimden faydalanamayacağım demeyin. İndir şey ilk açacağınız mesela Hank geldi ya. Diğer hepsini tamamladınız diyelim ki.
Senin şarjın yok muydu?
Hank'i ilk bir sus Emirhan. Hank'i açacağınız ilk olduğu için şey olacak yani indirimden faydalanabileceksiniz. Bunu da bilgi vermiş olayım.
Birazcık var Emirhan.
Ulan benim film izleyeceğim. Biz filmi ne zaman izleyeceğiz?
Emirhan bir dur. Şöyle yapalım. Emirhan şimdi konuşacak zaman değil. Emirhan da bana soru sorup duruyor ikide bir. Orada ö...
Arkadaşlar içeriklerimizde reklam yapmıyoruz. Reklam yapmayız yani.
Ya bir git ya.
Biz niye reklam yapıyoruz?
Çok güzel bak bak şimdi bak. Aradan bir iki saniye geçiyor. Büf. Büf ne lan öyle.
Şey, dur, dur.
Uydurdum bu arada büfü de. Hı, dur şimdi.
Bugün yedi Haziran arkadaşlar.
Hayır, hayır Emirhan. Hayır.
Tam söyleyeyim.
Yakla. Dur arkadaşlar, Emirhan şey yapıyor.
Şey, film adı söyleyecektim de.
Odaya girdi. Dur bir git git.
Film adı oğlum.
Emirhan bir susar mısın ya?
Film adı reklam.
Beni deli etme.
Film adı reklam sayılmaz.
Neyse arkadaşlar bu burada bitsin video. Biraz kısa oldu biliyorum ama neyse zamanım da az zaten. Çünkü bir şey yapacağım şu an, bir işimiz var. Neyse hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şunu da alalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Sonraki videoda gelin. Görüşürüz.